Merhaba arkadaşlar. Bugün 20.000 kupa oluyoruz. Yanımda arkadaşımla birlikte kazacağım bugün. Videomu izleyip abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Önce ne seçsem ben? Link seçeceğim. İki seviye mükemmel. Tamam hadi. Hadi ver. Hadi direkt ben konuş. Arkadaşlar başlıyoruz. İnternet biraz kötü olabilir. Ve arkadan da sesler geliyor şu an. Kuzenimin evindeyim. Tabii bir yaşındaki kuzenimin evindeyim. O yüzden biraz ses çıkıyor olabilir galiba. Galiba şüpheli. Ve hemen öldü arkadaşımız. Yanıma da bu geldi ama ne yapıyor? AFK kaldı büyük ihtimalle. Gitmiyorum oraya. Ben şurada durup ulti dolduracağım ben.
Ya yine
Her zamanki gibi ultimizi boşa attık. %100 olarak eğimim mükemmel. İsabet oranı %100. Ölme yani. Neden beni hep sona bırakıyorsunuz ya? Neyse ben bunu seçmiyorum. Bunu seçmeyeceğim ben. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu. İnternet şey oldu. Yakarsam eli alıyorum ben her zamanki gibi. Eli açtım. Tamam hadi. Hadi. İyi önde tam. Arkadaşlar yoruma ID'sini atan herkese ekleyeceğim. Yani ID'nizi atarsanız eklerim. Arkadaş isteyen ID'sini atsın yorumlara. Bu ne yapıyor ya? Kutu kırmak için aksesuar basıyor. Nasıl bir şeyse. Açıyorum. Ya nasıl ölüyorsun? 700.
Şimdi şu Frank'i alacağım. Mermimi doldurayım. Önce takımı alacağım şu an. Ben neden kaçıyorum lan? Allah ödüm patladı. Geç geç geç. 51 canı kalmış adamın şansının. Brock gel buraya Brock. <laughs> Benim ultisi tam isabet. Tabii ki her zamanki gibi dislike'ımızı basıyoruz. 5-0 oynamışım. Hadi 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 hadi. Çık. Tekrar. Bugün 10 ay 20 bin kupa olmak zorundayız. 4 dakika geçmiş bile ama. Savaş topu oynayalım. İnşallah harita güzeldir. Beach ball. Burada şeyler iyi oynanır. Falan. Ne alıyorum, ne alıyorum, ne alıyorum? Grom alacağım. Düşük kupa al, düşük kupa.
Hı hı.
100 kupa falan al.
100 kullanma. 200 ol.
Ben sana seçeyim.
200 olsun ya bence.
Ben senin skin'i oynayayım. Sen burada oyna.
Yok ya. Ben tablet telefonda alışkınım.
Ben burada çok... Tamam o zaman ben sana karakteri seçeceğim.
Ya ben
Uygun bir karakter seçeceğim. Senin iyi bir karakter senin Spike seviyesi yüksekmiş. Spike alabilirsin. Arkadaşlar maça girerken falan keseceğim. Ki video daha kısa olsun. Daha kısa zamanda izleyin. Zamanınız boş kalsın. Ayrıca çok video çok uzun olunca yüklenemiyor bazen. Ay daha doğrusu yani alan kalmıyor. Grom oynayamıyorum tabii ki, seviyesi çok düşük.
Ne?
Bak gıcık oluyorum şey. Yanıma bot geliyor bir oynamıyor.
Ya. Arkadaşlar sen seçiyorum. Arkadaşlar ayrıca bu part 1, part 2 de gelecek. Başlıyor. Tabii ki istediğimi yapamadım. Topu ileri at, ileri at, ileri at topu. Ya. Benim hatam. Ya bunlar ne yapıyor?
Başka mı?
Arkadaşlar ben kendim duello katacağım. Şöyle açıyoruz. O güzel. Önce Eli'yi elememiz lazım. Eli çok sıkıntı karakter. Ben sevmiyorum. Arkadaşlar maçta ben durduracağım. Hızlıca kupa kazandık. Round 1. Ve maç yine bizim arkadaşlar. İlk böyle maçımızı kazandık. Ben bana hasar veremedi. Yani başlıyoruz. Kesinlikle. Başlıyoruz. Yine kazandık. Arkadaşlar yine taktik değiştireceğim. Yine savaş topuna dönüyorum arkadaşlar. Yoksa kasılmıyor. Karşıya çok pro geliyor. Az önce usta falan geldi. 1-0. 2-0 ilk maçımızı kazandık. Arkadaşlar artık sadece maç sonlarını göstereceğim. Zaman tasarrufu yapıyorum. Yoksa hiç yer kalmıyor ve çok fazla video çekmek istiyorum. Hiç video yok. Video izlerken umarım eğlenirsiniz. Snap. Draco'ya geçiş yapıyorum arkadaşlar. Pearl'e geçtim direkten. Şimdi arkadaşlar Nani oynayacağım artık biraz. Nani'ye döndüm. Arkadaşlar bilin bu part 1 daha part 2 var. 19.900'e kadar kasarız diye düşünüyorum. Sonra bence yarın olabilir mi acaba bilmiyorum. 20.000 yaparız diye düşünüyorum yarın.
Ve 19.913 oldu. Güzel, devam edelim. Arkadaşlar bu haritada Nani deneyeceğim, acaba olur mu?